Narsistin eski ilişkilerini yedekte tutması, bir manipülasyon taktiği. Narsistik kişilik yapısına sahip bireyler, ilişkileri bir bağ kurma aracı olarak değil, kendi egolarını beslemek için bir kaynak olarak görürler. Bu yüzden eski ilişkilerini yedekte tutma eğilimleri oldukça yaygındır. Peki, narsist bunu neden yapar ve nasıl fark edebilirsiniz? Birinci, duygusal beslenme kaynağı olarak görme. Narsistler sürekli ilgi ve onay beklerler. İlişkilerde partnerlerini narsistik yakıt olarak kullanırlar. Eski sevgililerini de bu yakıtın bir parçası olarak görüp, gerektiğinde onlara dönüş yaparak ilgi ve doğrulama ararlar. İkinci, alternatif plan olarak kullanma. Bir narsist için ilişkiler genellikle şimdi ve sonrasıdır. Mevcut partnerle sorun yaşandığında eski ilişkiler bir güvence alanı gibi görülür. Yedekte tuttuğu eski sevgililer, yeni bir kaynağa geçene kadar bir geçiş dönemi görevi görür. Üçüncü, güç ve kontrol aracı olarak kullanma. Narsistler, eski sevgilileri üzerinde hala etkileri olduğunu bilmekten hoşlanır. Hala benimle ilgileniyor mu sorusunun cevabını almak için arada bir mesaj atabilir. İlgisizce selam verebilir veya sosyal medyada pasif agresif paylaşımlar yapabilirler. Bu, onların güç ve kontrol hissini pekiştirir. Dördüncü, yeni partnerine üstünlük sağlama. Eğer bir narsist yeni bir ilişkiye girdiyse, eski sevgililerini devreye sokarak kıskançlık yaratabilir. Yeni partnerinin kendisine daha fazla bağlanmasını sağlamak için eski ilişkileriyle dostane bir bağ sürdürdüğünü gösterebilir. Nasıl korunabilirsiniz? Sınırlarınızı net belirleyin. Narsistik bir eski sevgili hayatınızda yedek oyuncu gibi kalmak ister. Onunla net sınırlar koyup iletişimi kesmek en sağlıklı yöntemdir. Manipülasyona karşı duyarlı olun. Karşı aniden nazik ve ilgili davranmaya başladıysa, bunun bir taktik olduğunu unutmayın. Özgüveninizi koruyun. Onun sizi nasıl gördüğünden çok, sizin kendinizi nasıl gördüğünüz önemlidir. Değer vermeyen biriyle iletişimi sürdürmek sadece sizi tüketir. Sonuç: narsistik bir birey için insanlar birer seçenekten ibarettir. Gerçek bir duygusal bağ kurmak yerine ilişkileri bir oyun tahtası gibi yönetirler. Eğer eski sevgilinizin sizi yedekte tuttuğunu düşünüyorsanız, kendinize şu soruyu sorun: gerçekten birinin planı olmak istiyor muyum? Cevabınız hayırsa, kendinizi koruyun ve hayatınıza devam edin.